Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox videosu çekiyorum arkadaşlar. Böyle serilerin tamamı gelmesi için, daha çok gelmesi için arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen bir reset çekelim çıkmamız için. Arkadaşlar bu oyunda ben bayağı geliştim. Helikopter falan aldım arkadaşlar. Çağan Gamer Pro kanalına da abone olmayı unutmayın. Onunla biz çok güzel videolar çektik onun kanalına. Ben şu an tek çekiyorum arkadaşlar. Yanımda hiç kimse yok. Arkadaşlar Minecraft serisi devam etsin mi? Yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar helikopterim. Hemen bir yükselelim. Hı, kaçtık hapishaneden arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Bayağıdır konuşmadım. Geldik. Hemen şuradan atlayalım. Şuradan hemen kendi kıyafetimizi alalım arkadaşlar. Aa, Hero. Gel gel gel. kırk bir levelmiş ama ben onu alırım. Gel. Hayır. Elinde Japon var. Hayır, öldüm ya. Şu an saçıma bak. Bu ne ya? Öldük arkadaşlar. O zaman hapishaneden kaçınca görüşürüz. Ben. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Tam, tam kamerayı ayarladım. Şimdi gidiyoruz. Bakayım neresi açık. Piramit açık ama ben onu yapamıyorum.
Arkadaşlar şimdi geldik de biz burada nasıl atlayacağız? Anladım. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Helikopter düştü, biz düşemedik. Aa, bu araba kaç T L? Güzelmiş he. Aa, kilitlemiş. Neyse. Alayım. Geldik. Hemen şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Bin sen de. Heh, çok güzel, aferin. Arkadaşlar siz de beni arkadaşlara ekleyebilirsiniz. Tam adım D N Z Kalec. Kalec Ç, Ç L değil, C L. Elmasçı hadi. Hop atladım. Büyük elmas hemen alayım. Hı. Güzel. Hop kaçırdım.
Ben çok hızlı konuşacağım. Benim sorunum daha hızlı.
Hemen buraya soyduktan sonra görüşürüz. Tamam arkadaşlar şimdi geldim. Şu arabamızı ya da helikopterimizi hemen. Bin bin bin. No no no. Hayır hayır. Tam çarpmadık. Güzel. Geldik. Şöyle hemen atlayayım.
Oh, beş bin T L. Vallahi mis. Hmm, nereye gitsek, nereye gitsek? Aa, tamam. Tamam, biliyorum bir yer. Şimdi hava, havaalanına gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bazıları havaalanını bilmiyordur. Ben hemen size öğreteyim. Tabi videonun dakikası kalırsa. üç dakikamız kalmış, hemen gidelim. Bakın arkadaşlar, şimdi burası bizim mekan ya. İşte gidiyoruz oradan. Böyle dümdüz gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle gidiyoruz arkadaşlar dümdüz. Bayağı dümdüz gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra önümüze çıkacağız. Aha tamam. Şimdi şuradan hop atladım. Arkadaşlar bak şurada, şurada şeyler de var. Görüyorsanız bak tam şurada. İşte orada e, helikopter, uçak falan alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bence alın, benim Çağan Gamer Pro kanalı. Oradan gitmişti, bir tane şey almıştı. Aa, şeyler yok, soyulmuş burası. Bir tane uçak almıştı iki yüz elli bin T L'ye. Ben iki yüz elli bin T L'ye helikopter almayı tercih ettim arkadaşlar. Allah. Aha, başka bir yerde var. Hemen şuraları alalım. Oh. Hı, tamam. Şurayı da ekleyelim. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bence buraya gelin. Burası çok güzel bir yer. Ben buradan paramı kasıyorum zaten. Bayağı para geliyor buradan. Ben bayağı burada bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bir de bunun diğer tarafı var. Hemen göstereyim video bitmeden. Şuradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Şunu giderken alayım. Buradan geçiş var arkadaşlar. Burada da böyle şuralarda bavullar olması lazım ama burayı soymuşlar. Arkadaşlar hepinize hepinize bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Bu videonun sonuna geldik. Sağlıkla kalın. Yaşayarak kalın. Mutlu kalın. Bay bay.